Bütün çocuklardan nefret ediyorum. Hepsinden nefret ediyorum.
Kapat kapat kapat, çabuk çabuk çabuk. Bin. Bayıldı değil mi? Eminsin. Numara yapmıyor.
Evet evet.
Arkadaşlar Scary Teacher'ı kaçırıyoruz şu anda. Bayılttı İlkim Naz. Bakalım şu an eve götürüyoruz onu. Hadi kızım gel. Gel hadi gel.
Geliyorum baba.
Gel.
Yürü baba yürü.
İlkim geçiriyorum. Geçiyorum bekle. Hay, düşüreceğim.
Bu ne baba, bayılmış gülüyor da.
Dur dur dur. Ha, yat şuraya. Yat şuraya. Tamam sandalyeye getir sandalyeyi. Bunu buraya bağlamamız lazım. İlkim onu buraya koyacağız. Bağlayacağız onu. Uyandığında kendinde olduğunda bizi şey yapabilir. Çantaya bak.
Ya.
Çantaya da sıkı sıkı sarılmış, bırakmıyor. Tamam sen geç karşıya geç, bırak ben tutarım onu.
Aldım baba.
Tamam dur. Oy. Şimdi ip getir. Bir şey getir, bunu bağlamam lazım.
Getireyim baba.
Çabuk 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 çabuk. Aldın mı kızım ne? Getir. Getir çabuk, uyanmadan bağlaman lazım. Elini bağla hemen. Arkadaşlar Scary Teacher'ı kaçırdık. İlkim Naz'ın derslerinde İlkim'e 0 vermiş. İlkim takdir alamıyormuş.
Evet alamıyorum ya.
Hep bu kadının yüzünden. Görecek o gününü.
Ay baba.
İlkim senin bütün notlarını 100 gireceğiz şimdi. Hepsini. Hepsini 100 gireceğiz arkadaşlar. İlkim takdir alacak rahatlıkla.
Okul birincisi olacağım arkadaşlar.
Okul birincisi olacak. Bağladın mı? Şimdi tabletinden hemen notlarını girmemiz lazım. Tableti nerede? Tamam bırak. Tablet çabuk uyanacak çabuk.
Nefret ediyorum.
Çantasına bak, çantasına bak.
Nefret ediyorum çocuklardan.
Uyanıyor. Uyanıyor.
İnanamıyorum. Kötü çocuk. Beni kaçırdınız mı?
Sen İlkim Naz'ın nasıl dersine notuna 0 verebilirsin?
O iyi yaptım. O aslında çalışkan bir çocuk. Ama ben nefret ederim çocuklardan. O yüzden ona sıfır verdim.
Bu ne?
Bayıltma spreyi.
Çocukları bununla mı bayıltıyorsun? Bayıldı. Çabuk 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 çabuk. Şeyini çıkart. Tabletini çıkart.
Hemen açalım bir.
Arkadaşlar.
Bu ne biçim bir bayılma ya?
Kızım parmak izini okut o hocanın çabuk.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Parmak izini okut şunu çabuk.
Okutacağım. Okutmayacağım. Hayır, okutmayacağım.
Okutacağım beni.
Okut tamam. Şimdi oraya ders notunu bir kere 100 gir hemen.
Dur bir şifre gerekiyor.
Yapamazsın. Şifresini asla bilemezsiniz.
Onun şifresini bize hemen söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim.
1, 2, 3, 4.
Bence de bu
Aptal mıyım ben Scary Teacher 1, 2, 3, 4 yapayım?
öğretmen ben bu kadar zeki olduğunu düşünmüyorum.
Sen bizi seviyor musun?
Söylemiyorum şifreyi falan size. O iyi yaptım, söylemeyeceğim.
İlkin buna bu şifreyi İlkim
Söylüyor musun, söylemiyor musun? Söylüyor musun, söylüyor musun?
Ay güldürme beni hiç.
Söylüyor musun, söylemiyor musun?
gıdıkla gıdıkla gıdıkla.
Ay, ay şimdi.
Gözlüğünü çıkart. Gözlüğünü al İlkim.
Ay gözlüğümü almayın. Ay gözlüğümü almayın. Ben hiçbir şey göremem gözlüğümü alırsınız.
Heh, kör oldu şimdi. Hiçbir şey göremeyecek.
Hiçbir şey göremem. Yine de söylemeyeceğim çocuklardan. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum çocuklardan.
İlkim şifre nefret ediyorum.
Hayır, o değil, o değil.
Bence bu nefret ediyorum. Gir. O mu? Doğru mu? Hadi gir. Notunu düzeltelim.
Nefret ediyorum
O zaman sadece kendi notlarını düzelt bari. Diğer çocukların notlarını da düzelt de.
Diğerlerin hepsine de 100 vereceğim.
Aa, çocuklar mutlu olacaklar.
Arkadaşlar bütün öğrencilerin notlarını değiştiriyoruz şu anda.
Çocuklar mutlu olacak, aileler mutlu olacak.
Bütün çocuklar mutlu olacak.
Nefret ediyorum hepsinden.
Sen İlkim Naz'la nasıl uğraşırsın?
Pis çocuk.
Çocuk bütün gün geldi bana ağladı. Baba Scary Teacher'ın dersinde 0 aldım dedi.
İyi olmuş.
Hepsine 100 girdim ve şu an sözlü 100.
Girdi mi?
Ben bunun anasını seviyorum. Anası bana çok benziyor.
İlkim bence bütün arkadaşlarını arayıp herkes Scary Teacher'ın dersinde 100 almış diyebilirsin.
Tamam diyeyim ama telefonum içeride.
Tamam o zaman bunu yarın okula gittiğinde söyleyeceksin.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Beni ne zaman çözeceksiniz?
Seni çözmüyoruz. Sen çocukları kapatıp aşağı kapatıyormuşsun.
Yalan, yapmıyorum öyle şeyler.
Karanlıklara kapatıyormuşsun çocukları.
Yapmıyorum öyle şeyler. Kendini bayılttı.
Kendini bayılttı ya kızım.
Tamam.
Saçmalama, kendine gel.
<laughs>
Kendini bayıltma. İlkim.
Ne okuldan yaptırmamız gerek.
İlkim.
Ya hayır ya. O zaman ben çocuklarla uğraşamam.
İlkim.
O kötü çocuklarla uğraşamam ondan sonra ben.
İlkim bütün ders notlarını, öğretmenin bütün bilgilerini değiştireceğiz. Bunu okuldan atacaklar. Hadi yürü. Git içeri.
Hayır, yapmayın.
Evet.
Ama siz görürsünüz gününüzü.
Yapacağız. Hayır. Kal orada bekle. İlkim bütün bilgilerini gir hemen. Gir hemen değiştir kızım onu. Ha, değiştir.
Allah'ım kurtulmam lazım. Ah, sonunda kurtuldum. Onlar gününü görecek. Ay bu benim gözlüğümü nereye koydu? Şuraya bir yere koydu. Ay tamam. Dur, gözlüğü bulmam lazım öncelikle. Ay tamamdır. Gözlüğümü taktım, artık her şeyi full HD görüyorum. Onlar günlerini görecekler. Pislikler. Ses çıkartmıyor. Terlik vurunca şöyle sinek gibi yapıştıracağım.
İlkim değiştirdin mi? Ha, öğretmen Scary Teacher kurtulmuş. Kaç kaç. Çabuk atla.
Seni var ya seni.
Atla çabuk. Scary Teacher kurtulmuş arkadaşlar. Nasıl kurtuldu?
Pislikler.
Elini bağlayamadın mı İlkim bunu?
Bağlayamadı tabii. Ben onun elinden kurtulurum. Küçücük çocuk sonuçta o. Sen
Kaç çabuk çabuk. Kaç.
bu terlikle var ya nişan alacağım. Seni kafandan, tam kafandan vuracağım seni.
Anne terliği mi geliyor yoksa?
Anne terliği geliyor.
Scary Teacher terliği geliyor. İlkim çabuk.
Seni bir yakalarım.
Çabuk kaç. Scary Teacher kurtuldu. Odaya kilitleyeceğim bunu.
Aaaa!